İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık kedi dilinden harika bir yumuşacık tatlı yaptık. Hemen tarifine geçelim. Ben çırpma kabıma 3,5 bardak sütümü alıyorum. Bardak ölçüm 200 mililitredir. Sütüm buzdolabından soğuk olmalı sütlerimiz. Onun içerisine bir paket krem şanti ve bir paket kremole atıyorum. Krem şanti ile bir tatlı yaptığınızda kremole ile karıştırırsanız ne kadar güzel ve lezzetli olduğunu inanın siz de göreceksiniz. Yapanlar var mı bilmiyorum. Böyle yapan varsa bana da yazarsa sevinirim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Şimdi krem şanti ve kremole karışımımızı yoğunlaşıncaya kadar mikser yardımıyla bir güzel çırpalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kıvam aldı. Dakikalar içerisinde çırpıp yapabileceğiniz kolaycık bir tatlı tarif paylaştım sizlere bugün. Yine pratik, yine pratik, gerçekten pratik dediğim kadar da kolay ve lezzetli bir tatlı. Gördüğünüz gibi benim kremam oldu. Hemen spatulamla kasemin kenarlarını da temizleyip pastamın yapımına geçebiliriz. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam aldı. Bu tür pastalarınızı bir akşam dolapta bekletirseniz daha da güzel olacaktır. Hemen ben borcamımı alıyorum. 2 paket kedi dili bisküvimi aldım. Bir kaseye sütümü koydum. Hemen sütüme bandırıp borcamıma diziyorum. Sütün içinde fazla bekletmiyoruz. Gördüğünüz gibi hemen bandırıp iki tarafını çevirip borcamımıza diziyoruz. Videolarımda paylaştığım tariflerimi birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Hatta yapıp deneyenler bana da yazarsa çok mutlu olurum. Deneyip dönüş yapan abonelerim oldu. Gerçekten çok mutlu oldum.
Birinci kat bisküvilerimizi döşedikten sonra hemen karışan kremamızdan üzerine döküyoruz. Önce yarısını buraya alıyoruz. Yarısını da üzeri için ayırdık. Hemen spatulamla bir güzel kenarını köşesini hiç kuru kalmayacak bir şekilde döşüyoruz. Hemen şöyle bir düzelttikten sonra hemen kremamızı tekrar bisküvilerimizi bandırıp bandırıp tekrar dizileyelim. Bu tür tatlılarınızı arkadaşlar bir gün önceden yapıp bir gece dolabınızda bekletirseniz gerçekten güzel oluyor. Bana bazı arkadaş diyor ki kedi dili bisküvileri işte hamur gibi oluyor, güzel olmuyor, sevmiyorum. İnanın ki hiç hamur gibi olmuyor. Sütünüzde lütfen fazla bekletmeyin. Benim gördüğüm gibi hemen el çabukluğuyla bandırıp çıkarıyoruz, bandırıp çıkarıyoruz. Fazla bekletirseniz sütün içinde gerçekten hamur gibi olabilir. Bir gecede beklettiğim halde hiç hamur gibi değildi. Harikaydı. Sizlerin de yapmasını tavsiye ediyorum. Hemen ikinci sıramı da bitirdim. 2 paket kedi dili bisküvi büyük dikdörtgen borcama tam geliyor arkadaşlar. Bunun da size bilgisini vermiş olayım. Hemen kalan kremamızı üzerine boşaltıyoruz. Boşalttığımız kremayı hemen yine spatulamızla ve bir kesme tahtamız, kesme aparatımızla bir güzel düzeltelim. Gördüğünüz gibi dakikalar içinde hazırlanan kolay bir tatlı. 5 çayınıza, misafirlerinize sunabileceğiniz muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Çok hafif de yemesi var. Bilenler biliyor, bilmeyenler için bir fikir olsun diye söyledim. Hamur kesme aparatımızı da şöyle düzeltiyoruz. Ve ben bunun üzerine bir su bardağı Hindistan cevizi hazırladım. Düzeltmemi yaptıktan sonra hemen Hindistan cevizimi serpiyorum. Üzerini kaplayacak şekilde Hindistan cevizini elimize bir güzel her yanına serpelim. Hindistan cevizini kapladıktan sonra ben bir gece dolabımda dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra kesip süslemesini yaptım. Yalnız kesip süslemesini yaparken kameram çekmemiş. Sizlerden özür diliyorum buradan.
Evet, buzdolabımdan aldım, süsledim, kestim. Dediğim gibi sizlere bu bölümünü atladığım için sizlerden özür borçluyum. Hemen sizlere şimdi iç dokusunu göstereyim. Siz pastamın iç dokusuna bakarken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan hemen haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hatta sevdiğiniz arkadaşlarla da sosyal medya üzerinden paylaşırsanız kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni yeni tariflerde buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.